Aydın'ın Kuşadası ilçesinde Soğucak Ortaokulu altıncı sınıf öğrencileri yaklaşık üç ay önce okul bahçesinde gördükleri kedilerin bakımıyla ilgilenmek isteyen öğrenciler durumu öğretmeniyle paylaştı. Okul yönetimi öğrencilerin isteğine olumlu yaklaşınca sağlık kontrolleri yapılan kediler sınıfa alındı. Betül ve Zeytin adlı sokak kedileri sınıfın ayrılmaz parçası haline geldi.
Kedilerini ben çok seviyorum. Öğrencilerime de bunu kazandırmak için buraya gelen birkaç kedimizi misafir etmeye başladık. Önce mama aldık. Daha sonra onlar burada kalmaya başladılar. Burada kalmaya devam ettiler. Daha sonrasında tamamen onlar burayı evleri olarak benimseyince biz de onlara bir yuva kurduk. Artık derslerden de çıkarmamaya başladık. Derslerde de çocuklarıma eşlik ettiler. Çocuklarım tamamen onların öz bakımları, barınmalarıyla ilgilenmeye başladılar ve bu onlar için de birer sorumluluk oldu. Evet Kübra.